Herkese merhaba, Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin 30-31. bölüm setinden Serkan'ın yeni görüntüleri geldi arkadaşlar. Gördüğünüz bu görüntülerde Serkan takım elbise giydi. Acaba düğün mü var, seninle mi evleniyor diye akıllarda sorular yaranıyor. Bakalım neler olacak. Artık cumartesi gününe son 2 gün kaldı. Artık 30. bölümü izleyeceğiz. Bakalım neler olacak. Şimdilik sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. En son haberlerle yine karşınızda olacağım. Kanalımı takipte kalın. Sen Çal Kapımı dizisiyle ilgili en son haberleri anında paylaşıyorum. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.